Şiirlerinden oluşan Menekşen açtığında 2017 yılı Nilüfer Çiçeği Güzeli seçildim.
Anlayabildiğim için oldu.
Evet, evet. Bilseniz ne ilginç şeyler anlatıyorlar.
Bazen çok neşeliler.
Olsaydı senin çiçek türleri çoktan yok olurdu. Çiçekten çiçeğe konup polenlerini toplayacak.
Damlasına kadar yerim. Çok düzgün, çok önemliyim. Zekama güvenirim.
Diyen isimsiz tehdit mektupları aldım. Ama en önemlisi iki
Çöpe atacağız.
Yere at diyor, yere.
Yere atmak var mı?
Bu taraftan çok zayıf geldi. Duyamadım. Harika.
Bal kokusunu hemen alırım. Kanatlarım da pırıl pırıl. Her zaman çok bakımlıyım. Kandırırım herkesi. Güzeldir sözlerim.
Ben de ona öyle demeyin.
Hey, acele edelim. İşe geç kalıyoruz. Of, kafamı şişirdiler. Kalkmayacaktım, tım tım. Oy.
Çok çok ama çok çok çalışkanmış. İçlerinden birisi tembellikte birinci. İşten güçten hep kaçar, uyurmuş sürekli.
Bir menekşenin göz kırparak size iyi baharlar dediği olmadı mı hiç?